Bugünkü konumuz Yeni Malatya Spor. Pazartesi günü saat 1'de Yeni Malatya Spor'un ön satışı var Bitexen'de. Bir de şu an devam eden olan Binance'da BNB staking yapmak suretiyle Sao Paulo futbol takımı airdroplar konusundan bahsediyor olacak. Şimdi öncelikle Rize Spor Fan Token'le biz başlamıştık aslında bu konuyu ama Rize Spor Fan Token'le bitmedi tabii bizim konumuz. Rize Spor Fan Token'i bilmiyorum alabildiniz mi ama çok hızlı bitti. Kilitsizler. Ben burada konumu kilitler üzerinde, kilitsizler üzerinde. Kilitler üzerinde çok fazla yorum yapmayacağım. Rize Spor da aslında iyi bir fiyattan 3.53'ten çıktı. Giresun ve Sivas ve birkaç Fan Token'deki gibi Rize Spor'da da iyi bir şey bekliyorum. Bir yatırım tavsiyesi olmamakla beraber 3.53 çıkış fiyatından sonra Bitexen'de arz edildikten sonra yani 4x kadar bir bekliyorum. Yani yaklaşık olarak bir 10 liralara yakın, işte 10-12 bandında gibi bir fiyatlara kadar satış fırsatı verecektir diye düşünüyorum. Yeni Malatya Spor için de şu an pazartesi günü ön satışa başlayacak olan Bitexen'deki şey için aynı şey geçerli benim öngörülerimde. Kilitliler de yorum yapmıyorum. Kilitsiz olaraktan ben aslında buradaki anlatım konum bunlar olacaktır. Ön satışa ayrılan arz 8.8 milyon adet arkadaşlar. Yani toplam arz 13.2 ama bunun 8.8 ön satışa satılacak. Kilitsizin çıkış fiyatı 4.44 TL. Yeni Malatya Spor'un. Yani ön satışın piyasa değeri toplam itibariyle 39 milyon TL civarında bir rakam yapıyor. Yani arzın toplamı ise 58 küsür milyon, 58 yaklaşık 59 milyon TL gibi bir rakam. Yani bizi burada bağlayan ön satışın değeri 39 milyon TL. Fena bir rakam değil, 4.44. Rize Spor'daki gibi bir 4 katı gibi bir rakam beklemiyorum ama bunda da çok rahat 4.44 8 lira ile 10 lira arası bir rakamı gösterebilirler diyorum. Yani buraları görme potansiyeli var Yeni Malatya Spor'un. Yalnız bu ön satışlarda şunu söyleyeceğim. Yani başladıktan 3-5 dakika sonra hiçbir şey bulamıyor. Biliyorsunuz kilitsizlerde çok hızlı davranmak lazım. Saniye saniyesine girip orada bir ön bilgilendirme formu var. Ad, soyad vesaire. Mail adresi, aktivasyon. Bunları hızlı şekilde yapıldıktan sonra ise kalmıyor. Yani 10 dakika, 15 dakika sonra gidip baktığınız yoktur yani onlar. Bitebiliyor bununla alakalı. Yani onun dışında soru varsa da cevaplayabilirim. Yoksa yine ben anlatmaya devam edeceğim. Bir de şu an Binance'da devam eden bir şey var. Fan tokenimiz bir tane daha var. Brezilya'nın önemli futbol kulüplerinden, yani Türkiye'deki bilmeyenler için söylüyorum. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray Türkiye için ne ise, yani Real Madrid, Barcelona, İspanya için ne anlam ifade ediyorsa Sao Paulo'da Brezilya için o anlam ifade ediyor. Önemli bir kulüp. Onun şu an fan token'in ön satışı başlayacak. Ama farklı bir pazarlama tekniği var Binance'ın bu noktada. Binance şunu yapıyor. Staking, yani kilitleme. Eğer elinize BNB ve BUSD varsa diyor ki bunları alayım ben, kilitleyeyim. Bu kitleme karşılığında size ben ödülünüzü kilitlediğiniz coin olan BNB için söyleyeyim. 100 adet BNB'niz var. 100 BNB'yi kilitlediniz. Size BNB vermiyor standart olarak. Bunun yerine ben Sao Paulo fan token veriyorum diyor size. Bu noktada bir çıkış fiyatı yok net olaraktan piyasada belirlenecek. Daha önce Porto örneğinde olduğu gibi ve Lazio örneğinde iki defa daha yaptı Binance. Önce Lazio ile sonra Porto ile bu işi yaptılar. Yine bu kitleme mantığıyla aynı mantıktan gittiler. Önceki iki satıştaki mantık şuydu. Bir Porto 1 dolar eşitlendi. Bir Lazio da, işte bir Lazio diyorum. Evet, bir Lazio ile 1 dolar eşitlendi. Şu an öyle bir eşitleme yok ama 3 aşağı 5 yukarı dağıttığı token adeti eşittir. 1 dolar eşittir. Bir <coughs> özür dilerim. Bir fan token, yani 1 dolar eşittir bir Sao Paulo gibi eşitlikten yola çıkması muhtemel. Ama dediğimiz gibi ön satışa burada BNB'de katılacağınız zaman Binance'a bir yere para vereyim, paraya atılayım değil. Staking yapmanız lazım. BNB ya da elinize BUSD varsa bunları stake ediyorsunuz, kilitliyorsunuz. Bu kitleme karşılığında size Sao Paulo token geliyor. Bu da Sao Paulo 1 Aralık'ta açılacak. 1 Aralık'tan itibaren piyasada özgür olarak herkes fiyatına girecek bir fiyat oluşacak ama burada eğer ki beklediğim gibi bir Sao Paulo eşittir 1 dolar eşitliğinde gelirse yaklaşık olarak burada da bir 15-20 x'leri görmemiz çok muhtemel. Porto'da bunu yaşadık. Yani çok büyük adetler vermiyor ama yaklaşık olarak yani elinizdeki BNB'lerin 150'de 1, 200'e 1 gibi bir şeyini veriyor. Adeti çok düşük dağıtıyor ama oransal olarak iyi bir adette şeklinde gibi. Fan tokenlerin konusu bu şekilde açıkçası. Fan tokenlerin dışında bir de airdroplar var. Yani CoinMarketCaps'i belki bilmeyeniniz yoktur ama CoinMarketCaps'e üye değilseniz üye olmanızı istiyorum. Bir Facebook, Twitter, Instagram, bir de bir mail adresiniz var ise CoinMarket'in içerisinde İngilizce kullanmak için İngilizce, Türkçe'de kısmında da öğren bölümü var. Bu öğren bölümü üzerinden de işte kazan bölümü var. Kazan bölümü için airdroplar var. Buradaki airdroplara işte diyor ki Twitter adresinden beğen, Facebook adresinden işte Facebook'tan beğen, Twitter adresinden retweetle gibi sıralamalar, belli koşullar var. Bu koşulları sağladığınızda diyor ki senden senin wallet cüzdanını, soğuk cüzdanın adresini istiyor. Bu adresini de yayınladığınızda, CoinMarket'teki kullanıcı adınızı koyduğunuzda bazı airdroplardan sizin soğuk cüzdanınıza transferler var. Ücretsiz bu şekilde birçok airdroplara katılabiliyorsunuz. Şu an devam eden yaklaşık olarak Kaç tane vardı? Mars vesaire. 2-3 tane şu an hala devam ediyor. Değerlendirmenizi yapabilirsiniz. Yani o noktada da önemli fırsatlar veriyor airdrop'la. Ön satışlarla ilgili videolarımızın devamı gelecek. Sadece fan tokenlerle sınırlı olmayacak. Beğendiğimiz birkaç token var. Şu anda ismini açıklamıyorum da çalışmalarımız devam ediyor. White paper'ları, projenin araştırmaları üzerine. Bunlar da nihayetlendikten sonra fan tokenlerin dışında da farklı platformlar, güvendiğimiz platformlar olacak bunlar. Bu platformlarda hangi ön satışlara katılmalıyız? Hangileri bizim için 3x, 5x, 10x kazandırma potansiyeli var? Bunlara bakacağız. Bunları değerlendiriyor olacağız. Ama dediğim gibi CoinMarketCaps üzerindeki airdroplardan da ücretsiz alabilirsiniz. Dediğim gibi Facebook, Twitter, Instagram bir mail adresiniz var olduktan sonra bunları aktif edip burada size diyor şunları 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 yapın. Basit şeyler bunlar. Telegram kanalımıza üye ol. Instagram'da işte beğen. İşte Twitter'da bizi retweetle gibi böyle bir takım ön koşulları sağladıktan sonra oraya soğuk cüzdan adresinizi, kullanıcı adlarınızı vesaire giriyorsunuz. Enter diyorsunuz. O kadar. Ondan sonra dağıtım zamanını bekliyorsunuz. Hesabınıza baktığınızda küçük küçük de olsa bir takım airdroplar aldığınızı görebileceksiniz. Bu airdroplardaki elde ettiğiniz tokenler ileride bir gün Binance ya da Coinbase gibi büyük borsalarda, global borsalarda yayınlandı iyi para kazandırma ihtimali var. Bunlar da bu şekilde. Sormak istediğiniz bir şey yoksa yayını burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Tokengin kanalı Engin ben. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.